Selamlar herkese. Açıklama kısmındaki linke tıklayarak siz de bu sudoku'ya ulaşabilirsiniz. New York Times'ın yirmi beş Ekim iki bin yirmi üç tarihli zor kategorisindeki sudoku. Birlerden başlıyorum. Buralar bir olamaz. Şu ikiliden birisi bir olacak. O zaman beşinci satırda bakın bir nereye gelebilir? Sadece buraya gelebiliyor. Yine birlerden devam ettiğimiz zaman buralar bir olamaz. Şunlardan birisi bir olacak. Böyle bir. Bunun dışında evet şuralar birdir. Başka da bir şey diyemiyoruz. ikiye bakalım. Bu ikiliden birisi ne olacak? bir olacak. Şöyle birdir. Pardon, iki olacak. Düzeltiyorum. Değil değil. Bunlardan birisi iki. O zaman yedinci satırda bakalım iki için. Buralar iki olamıyor. Demek ki yedinci satıra göre şu ikiliden birisi ne olacak? iki olması gerekiyor. Evet. üçe bakalım. Bunlardan birisi üç. Şöyle üç. Bunun dışında böyle üç olur. Buralar üç olamaz. Demek ki bu ikiliden birisi üç olacak. Bunlardan birisi üç olacağı için buralar artık üç değildir. Ve bu kutuda üçün gelebileceği tek hücre artık burası ve devamında bunlardan birisi üç oluyor. Tamam, dört diyorum. Bu üçlüden birisi dört. üç tıpkı üç gibi. Yine dörtten devam edersek şöyle <clears throat> dört olacak. Bunlardan birisi dört. Ve tamam. beşe bakalım. Böyle beş. Şunlardan birisi beş. Bu ikiliden birisi beş. Hatta şöyle yapalım. Direkt dördüncü satırda zaten üç hücre boş. Bunlar ne olabilir? beş, altı, yedi olabilir. Tabi burası beş, yedi olamadığı için sadece altı olacak. Ve buralara da beş, yedi çifti kalıyor. beşten devam edersek şunlardan birisi beş. Başka yok. altı diyelim. Bu iki hücreden birisi altı olacak. Bu orta kutuya, kutudaki üç hücreyi de dolduralım. iki, altı ve yedi eksik. Burası iki, yedi olamıyor. Buraya da iki ve yedi çifti kalacak. Evet. Şimdi neredeyiz? Hangi, kaçtaydık? altıdaydık. Bunlardan birisi altı. Başka var mı? Şöyle bir baktım. Başka yok. Evet. yedi diyelim.
Burası yedi olamıyor çünkü yedi bunlardan birisi olacak. beş yedi çifti var. Burası olamaz. Demek ki bu ikiliden birisi yediymiş. altı da bunlardan birisiydi. yedi de bunlardan birisi. Demek ki burada bir altı yedi çifti var. O zaman buraya ne kalır? üç, dört, beş kalır ve buraya üç, dört gelemiyor. O zaman burası beş olacak. Şimdi beşinci satırda altı yedi çifti var. Geriye ne kaldı? dört kaldı. Burası dört olmalı. Ve şuradan da dördü eliyorum. Buranın dört olmasıyla buralar dört olamaz. Artık bunlardan birisi dört. Tamamdır. Ee, şu üçlüyü de hemen dolduralım. bir, sekiz ve dokuz. Burası bir, dokuz olamaz. sekiz olacak. Buraya da bir, dokuz çifti kalıyor. Şimdi yedideydik. Ee, buralar yedi değil. Bu üç hücreden birisi yedi olacak. Ne yaptık? Şöyle, evet. Değil değil, o zaman bunlardan birisi yedidir. Başka ne var? Başka yok, evet. sekize geçelim artık. Bunlardan birisi sekiz. bir de böyle, sekiz de böyle. bir, sekiz. Evet, bu hücreye baktığımız zaman bu hücrenin ihtimali sadece üç. Bakın bir, iki gelmez. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gelemiyor. Sadece üç gelebilir. Şuradan üçü elersek bu kutudaki üç artık burada. Buradan da üçü eleyelim. O zaman bir, iki, dört, sekiz. bir, dört, sekiz burada olduğu için buraya sadece iki kalır. Şuralar artık ne olacak? bir, dört, sekiz olacak. Şimdi aa, yok, tamam. Ama şöyle yapabiliriz. Birinci sütuna bakarsak beş, altı, yedi eksik. beş, altı, yedi. Şöyle elemeleri yapalım. altı mutlaka bunlardan birisi oluyor. Evet. Başka bu hücreye baktığımız zaman veya üçüncü sütuna bakalım. Eksik rakamlar bir, dört, sekiz ve dokuz. Bu hücre bir, dört, dokuz olamaz. Yani sekiz olacak. Şunlardan birisi sekiz. bir, dört, dokuz, bir değil tabii ki. Aa, başka ne diyelim? sekize devam edelim. Değil değil. Bu ikiliden birisi sekiz. O zaman ikinci satırdaki sekizi ararsak buralar olamaz. Şunlardan birisi sekiz olacak.
Tamamdır. sekiz ile ilgili başka ne var? Başka bir şey yok. dokuza bakalım. Bu ikiliden birisi dokuz oluyor. Bunun dışında değil değil. Bunlardan birisi dokuz. sekiz de bunlardan birisiydi. Demek ki burada bir sekiz dokuz çifti var. bir artık sadece burada. bir artık nerede? Sadece burada. sekiz böyle, iki böyle, yedi böyle. Tamam. Şimdi sekiz dokuz çifti varsa, yani dokuz bunlardan biri, birisi olacağı için burası dokuz olamaz. dört olacak. E, dört olabilir. Artık burası bir, dokuz, bir şeklinde gidecek. Aa, ne diyebiliriz? dokuz ile ilgili başka ne var? Değil değil. Şunlardan birisi dokuz oluyor. Şimdi sekiz dokuz çifti vardı bu kutuda, ikinci kutuda. Buraya ne kalır? iki ile altı kalır. Şimdi iki altı çifti var üçüncü satırda. O zaman buralar beş yedi olmalı. E bu sefer de ikinci sütunda hem dört sekiz çifti hem beş yedi çifti var. O zaman buralar beş yedi olamaz. dört sekiz zaten olamıyor. Geriye ne kalır? iki ile dokuz kalır. Burası dokuz değil çünkü dokuz bunlardan birisi. Şöyle olmalı. Burası ya altı ya yedi. sekiz dokuz çifti vardı. Geriye altı yedi kalır. E şimdi altı yedi çifti oluştu dokuzuncu sütunda. Geriye o zaman ne kalıyor? iki, üç, dört, beş ve sekiz. iki, üç, dört, beş ve sekiz kalıyor. Bakalım neler olabilir? iki, beş veya sekiz. Aa, tamam. üç, dört, beş, sekiz. Buradan bir sonuç alamayacağız gibi duruyor. O zaman dördüncü sütuna bakalım. bir, sekiz, dokuz kaldı. Buralar bir olamadığı için bu hücre bir olmalı. Ve artık dokuzuncu satırdaki bir nerede? Burada. dokuzuncu kutudaki dokuz sadece buraya geliyor. dokuz artık sadece burada. beş sadece burada. <clears throat> Dördüncü sütunda ne eksik? altı değil, sekiz eksik ve evet. Böyle olması lazım. Sekizinci sütuna bakarsak iki, altı ve yedi. Şöyle bir yazıp elemeleri yapalım. Ee, burada yine iki, altı, yedi eksik ama iki, altı olamaz. Zaten var. yedi olmalı. Evet. Buraya yedi, beş, sudoku zaten artık açıldı.
Siz de çözmek isterseniz açıklama kısmında link mevcut. Oradan ulaşabilirsiniz. New York Times'ın sudokuları zor olmuyor. Ne kadar zor kategorisinde yer alsa da. Sebebi teknik içermemesi. Teknikler e, ancak sudokuları zorlaştırır veya çok e, nasıl diyeyim, über bir yorum yapmanız gerekir. Hani o yorumu yapamazsınız, saatler, saatlerinizi harcarsınız. O zaman evet, sudokular zordur. Ama New York Times'ta böyle bir durum söz konusu değil. altı değil, üç değil, dört değil. Şöyle dört, beş, altı. dokuzuncu satırda beş sadece burada. üç, dört ve ne kaldı? sekiz kaldı. Şöyle üç. Son olarak buraya dört, buraya da yediyi yazdığımız zaman sudokuyu tamamlamış olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.